Herkese merhaba arkadaşlar. Netler Cepte'ye hoş geldiniz. Karakök cep testlerini duymuşsunuzdur. Sizin için öncelikle bir tanıtımını yapalım. TYT kolay cep test, TYT orta cep test ve TYT zor cep testi olmak üzere matematikteki TYT 3 farklı konuya ayrılıyor. Bütün derslerde de 3'e ayrılıyor. Kolay, orta ve zor olmak üzere bu şekilde bir cep test. Mesela zor kitaba baktığımız zaman gördüğünüz üzere çok rahat bir şekilde ele oturuyor. Yani elle çözmek istediğiniz zaman kalemi buraya alıp rahat rahat böyle yollarda çözebilirsiniz. İçlerinde yeni nesil sorular da var. Mesela TYT kitabını açtığımız zaman TYT kolay kitabını bu şekilde ilerliyor. Çözümlerini de buradaki QR kodu okutarak ister yazılı olarak isterseniz de benim kanalımda videolu olarak, yani YouTube Netler Cepte adresinde videolu olarak çözümlerini bulabilirsiniz. Bu üç kitabın da çözümlerini ben yapacağım. Size böyle içeriğinden biraz bahsetmek istiyorum. Yeni nesil sorular da var. Artık ÖSYM eski nesil soruları da kaydığı için eski nesil sorular da var içinde. Şu şekilde göstereyim. Yeni nesil sorular da var ama çok fazla aşırı yeni nesil soru yok. Bu şekilde görüyoruz. Mesela hangi konular var hemen bakalım. Şöyle açtık. Yasemin Korucu ve Eren Korucu yazmış. Bakıyoruz ve gördüğünüz gibi 16 tane konu var. Sayılar, rasyonel sayılar, bölünebilme, birinci dereceden denklem ve eşitsizlikler, mutlak değer, üslü sayılar, köklü sayılar, çarpanları ayırma, oran orantı problemler, mantık, kümeler, fonksiyonlar, veri sayma ve olasılık, polinomlar, ikinci dereceden denklemler olmak üzere toplam 16 tane. Hepsine bakarsanız aynı konular bunlarda da var. Gördüğünüz gibi 1'den 16'ya kadar aynı konular hepsi var. Gördüğün gibi 624 sayfa. Belki 624 böyle gelmiyor olabilir ama her sayfa 1-2 şeklinde adlandırıldığı için 624 yapıyor. Kitapta başka denilecek bir şey yok. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Şimdi detay videolarına geçebiliriz.